Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Biraz önce hatırlayacaksınız, yaklaşık yarım saat önce SEANS ODASI adında uygulamalarımız devam ediyor ve burada olabildiğince biz zamanlamaya yönelik çalışmalar yapıyoruz ve canlı çalışmalar yapıyoruz. Yani kendi işlem yaptığımız çalışmalar. 48 özellikle WTI petrolde dün 185 pipslik o büyük çöküşü yarım saat önceden yakaladığımızı söylemiştik ve zaten paylaşmıştık da. Burada da biraz önce yine petrol fiyatlarında görmüş olduğunuz fiyat 45.850'den bir yukarı hareket beklediğimizi, tabii biz bunları söylerken, rakamları söylerken neye bakıyoruz? Bizim özel tablomuza bakıyoruz. Burada görmüş olduğunuz tablomuza bakıyoruz ve o zaman 45.850'ler civarındaydı. 45.800'ün hemen altını gördü ve oradan geri döndü. Ne demiştik? İlk etapta 46.350 46.500'e kadar yani olabilecek 35-40 pipslik bir hareketten bahsettik. Buradan itibaren arkadaşlar 46.520 görüldü. Yani 45.800 civarından 46.550'ye yani 4 kademelik hareketi yakalamış olduk. Bu ortalama 65 pips yapar arkadaşlar. Kaç dakikada? Bizim ortalama bir işlemi yapıp ikinci işleme başlamadan önce, yani işlemi açıp işlemi kapama zaman aralığımız borsa sihirbazlarında Marty Schwartz vardı arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyoruz borsa sihirbazlarını okumalarını. Ortalama bir pozisyonu açıp bir pozisyonu kapama zaman aralığı 20 dakika. Bizim bir pozisyonu açıp bir pozisyonu kapama aralığımız 35 dakika. Marty Schwartz'ın bir işlemi açıp bir işlemi kapama zaman aralığı 20 dakika ve başarı oranı %90. Şimdi sıkı durun, biz söylüyoruz. Biz 35 dakikada açıp kapatıyoruz. Başarı oranımız Marty Schwartz'la hemen hemen aynı. Yani bizi izlediğinizde zaten görüyorsunuz, göreceksiniz. İster istemez çok önemli bilgiler paylaştığımızın farkındayız. Aynı zamanda sistemi bize anlatmaya çalışıyoruz. Ama bunu eğitimlerimizde, ders notlarımızda çok detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz, çalışacağız. Yılların tabii ki tecrübesi bu. Özellikle tablolar bu anlamda çok önemli. Her piyasada arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi hisse senetleri, endeksler, pariteler, emtialar, forex piyasalarının tamamında yapabildiklerimizi, yaptıklarımızı gösteriyoruz. Böyle çok fazla bir şeyle takılmadan. Her gün yeni bir gün ve size borsada değil sadece tüm piyasalarda nasıl kazanılır bununla ilgili bir videomuz vardı. O videomuzu mutlaka izleyin diyoruz arkadaşlar. Eğitimlerimize katılabilirsiniz. İnternet üzerinden alabilirsiniz veya onun dışında sizlerle Halil Recber Eğitim ve Danışmanlık adı altında her türlü çalışmayı yapabiliriz, yapıyoruz. Şimdi Geldiğimiz nokta biraz önce bahsetmiş olduğumuz gibi bakın bu seviyeyi gördü ve şu an için bir gerileme, bir kar realizasyonu çok normal. Peki Euro dolarda ne demiştik? Euro dolarda hemen bakın arkadaşlar şimdi çıkacak. Euro dolarda da aynı şekilde 1.14'lerden yani şu bölgeden 10-15 pipslik bir hareketten bahsettik. Kaçı gördü? 1.13.92 görüldü. 92. Yani burada çok beklediğimiz hareket şu an için olmadı ama en azından 7-8 pipslik bir hareketi yakaladık. Halihazırda pozisyonumuz var. Devam ediyor. 14'ler bu anlamda önemli. Şöyle bakın. Orada da mesela biz bizim satışımız sonrası hemen şöyle tabloya dönmek istiyorum. Satışımız sonrası ortalama şöyle bakıyorum. Arkadaşlar hemen kaç dakikada oraya ulaşmışız? Kaç dakikada ulaşmışız? 9 bar, yani 9 dakikada ulaşmışız. WTI petrolde biraz daha uzun oldu ama bizim ortalamamız dediğimiz gibi 35 dakika. Başarı oranı %90. Bunun ötesinde altın fiyatları demiştik. Altın fiyatlarında şu an için beklediğimiz gibi gitmiyor ama sonuç itibariyle 1225'lerden alışa geçtik ve halihazırda bekliyoruz. Bir sıkıntı olmadığını düşünüyoruz. Ama biraz aşağıya zorluyor gibi. Hemen şöyle tablomuza dönüp bakıyoruz. Tablomuzda altın 1223 gördüğünüz gibi çok önemli eşik, çok önemli kritik bir nokta. Burada tutunmak isteyeceğini tahmin ediyoruz. Şöyle aynı zamanda sizlerle konuşurken ben tablodan da grafiğe bakıyorum. 60 dakikalık grafiğimi aldım. Çok önemli bir eşikte. Eğer bu bölge şöyle hemen şöyle bir alalım. Bakın. Bu bölgede şu oluşabilir. Yani bu ne? Herkes biraz teknik analizden anlayan arkadaşlar bileceklerdir. Sol omuz baş, sağ omuz. Yani ters omuz baş omuz ihtimali oluşabilir. Bunu izliyoruz. Böyle bir durumda çok sert hareketler, yukarı tepkiler olacaktır. Dün 1218'den 1230'lara beklediğimiz hareketin hızlı bir şekilde, yani dün şu bölgeden hareketin ne kadar hızlı şekilde gerçekleştiğini ve burada yaklaşık 18.31 görüldü. Pardon 29, pardon hemen şuraya bakıyorum. 29 görüldü. Yani 11 dolarlık hareketi yakalamış olduk. Eğer burada sol omuz baş sağ omuz ihtimalinden bahsediyorsak önümüzdeki saatler gerçekten altın fiyatlarında çok hareketli olacaktır. Bu anlamda izliyoruz. Çok sert hareketler olabilir ve ilk etapta 1229 bizim biraz önce bahsetmiş olduğumuz 1231 rahatlıkla geçen bir hareket söz konusu olabilir veya ilk etapta soluksuz oraya söz konusu olabilir. 17 29-12 dolarlık bir hareketten bahsediyoruz. 31'in üzerinde biz bu hareketi gördüğümüzde demek ki 1242'ye doğru bir atak söz konusu olabilir. Bu da 1230'ların üzerinde bir hareket anlamına gelecek. Altını bu noktada izliyoruz. Şu an için altın fiyatlarının zaten uygun seviyede olduğunu, pozisyonumuzu koruduğumuzu söylemek istiyorum. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Herkese bol kazançlar. Halil Recber piyasaları izleyebilir. YouTube'dan beğenilerde bulunabilir. Abone olabilirsiniz. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Herkese bol kazançlar. Görüşmek dileğiyle.